Stress keeps building.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Battle for Middle Earth'ta çok beklediğim ana geldik. Miğfer Savaşı'nda devam ediyoruz. Sonunda geldim abi oraya. Sonunda geldim.
Helm's Deep, ancient fort,
Hadi bakalım. 5. günün şafağına kadar saldırmaya devam.
sheltered the people of Rohan.
Abi bunu mutlaka izlemem lazım.
Stay strong, people!
Ya bu kadar asker dizebilsem çok güzel olacak ya.
Be ready,
300 tane koyuyorsun, bitiyor. Olay bitiyor. Ben dizmek istiyorum abi. Full surları dizeceğim. Buradan bir dünya adam gelecek. Sürekli oklar uçuşacak. 10.000 kişilik bir savaş olsun. Ne olur yani. Gerçi o olsa çok güzel olur da.
Draw all our forces behind the wall.
Neyse.
Bar the gate and set a watch on the I want every man and strong lad able to bear arms to be ready for battle by night.
Evet abi. Atlı birlik geldi. Bunlar hiçbir işe yaramıyor.
We'll cover the causeway and gate from above.
Bunlara pek bir lüzum yok.
No army has ever breached the Deeping Wall or set foot inside the Horn. They will break upon this fortress like water on a rock. Saruman's horde will pillage and burn. We've seen it before.
Benim bunların hepsini hemen şeye göndermem lazım.
We will outlast them. What are we waiting for? By order of the king, make ready for battle.
Gel buraya abi. Hemen evleri diz. Ama bir dakika. Önce yukarıdaki evi yapmam lazım ki bunlar ikinci seviye olsun. Çok çabuk bana para versin. Tamam, çok güzel.
The farm is ready. Be ready, archers. Stay light-footed. The farm is ready.
Buraya. Farm ready. Diğer farma geçelim. Tamam, burası tamam. Sadece gizli geçit yapabiliyor. Onu da yapacağım arkadaşlar. Gizli geçit benim için önemli şu anda.
The farm is ready.
Bu aşamada gizli geçiş çok önemli. Burası. Siz gidin bakayım şuraya. Şunu kapat.
The farm is ready.
500. Okçu çıkart onunla. Ki bunu da bir an önce ikinci seviye yapmam lazım.
Everyone able should stand ready to defend Rohan.
Bunun da bir an önce ikinci seviye olması lazım. Şu anda koyulabilecek her şey tamam gibi. Aynen, şu anda her şeyi koyduk. Şimdi okçumuz lazım bize.
We have the new farm.
Şuraya bir gizli geçit. Buradan bir okçu birliği daha. Şuraya da bir gizli geçit. Bu gizli geçitler olsun abi. Çünkü buradan gelecek. Benim o adamı engellemem lazım. O ibneyi engellemem lazım. Şunu yık abi. Bu bana lazım değil. Bu bölümde lazım değil bu. Bunun yerine bana para lazım. İkinci seviye olmadı. Bunlarla ikinci seviye olur o. Elf çıkartmayacağım. Bu sefer elf çıkartmayacağım. Gelen elfler yeterli olacak ve elfler geliyor.
That is no orc horde. Send for the king. My kinsmen come.
Gelsin abi. Elf okçularım gelsin. Benim ateşli oku çıkartmam lazım. Çünkü o zaman hasar vurabiliyorlar ancak.
We've improved the archery range.
Tamam. Bir tane de demirci çıkartmam lazım aslında.
Elves come. Open the gates and send for the king.
Ha, gelmişler kapıya. Gel koçum gel gel. Adam lazım bana. Bana adam lazım işte. Gelin koçlarım.
Welcome. What word from the elves? How is this possible? I bring word from the elven lands.
Şöyle dizilin.
Long ago, elves and men held alliance against darkness. We come to honor that allegiance, to fight alongside men once more.
Şunu bir yık. Şunu bir yık. Demirci kuracağım buraya. Benim biraz o şeylere ihtiyacım var. Siz de ateşli ok daha gelmedi. Abi bunu yıkmam lazım benim ya. Bu ne işe yarayacak ya? Gerçi burada şey kurmama yarıyor. Zaten adamları buradan çıkartıyorum ben. Son 5 dakika. 5 dakika içinde benim bitirmem lazım işleri. Ha, normal şeyler geliyor. Bunu da açmam çok iyi oldu. Bunları da şuraya kullanayım. Kapıyı kapat. Artık daha hiçbir şey işim yok. O gelenler para verecek bize şimdi. Siz de çıkın dışarı.
Isengard approaches! To arms! Protect the refugees!
Boşuna adam yeri tut, işgal etmeyin. Koy. Şimdi benim bu okçulara alevli ok vermem lazım. Orklar geliyor. Gel koçum. Geleceğin varsa göreceğin de var.
Be ready for Mirkwood.
Ha, gitti. Bunlar kapıya ulaştı.
Ride out to fight them.
Aha.
Pick up your bows. Stay together. Filthy beast. We all must fight. We're going over there. Stay together. We are called to act.
Çok güzel.
Let's go.
Aa, önceki gelenleri kurtaramadım diye yemedi. Normalde para veriyor orası.
Defend the refugees!
Gelsin gelsin, onlar bana para verecek. Bu önemli benim için. Bir yandan da asker çıkartmaya devam ediyor. Çok güzel. Şimdi şu, siz şuraya.
Keep your wits sharp.
Siz şuraya.
Watch your footing. We've improved the archery range!
Siz
Isengard approaches!
şuraya.
To arms! Protect the refugees!
Siz şuraya. Gel şöyle gel.
With haste!
Önde dur yani. Heh. Siz şuraya.
Ready!
Siz şuraya. Siz şuraya.
I stand as your captain.
Siz de
Will arrive soon.
gelin abi, böyle durun. Siz şuraya. Siz şuraya. Siz şöyle. Siz şöyle. Boşluk bırakmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Boşluk kalmazsa savunmamız o kadar iyi olur.
Let no one who are outside get through. Are rewarded.
Heh, tamam. Parayı ver abi. Parayı veren altın bulsun. Çok güzel. Tekte aldık ikinci seviyeleri. Şu kısma çok fazla adam yığmayacağım. Bu kısımda çünkü sıkıntılar çıkıyor. Isengard'ın 37 saniye. Çünkü bir anda bütün adamları kaybediyorum oraya yığarsam. Yani şuradan şuraya kadar gidiyor. Ateş var. Senin yükseltebileceğin bir şey yok. Şunu almam lazım. Heavy armor. Adamlarım çabuk ölmesin. Aha! Geliyor İbni'nin evlatları.
Gözcüler geldik. Oo. Ordu burada. Asıl ordu burada. Geliyorlar. Merdivenler sıkıntı abi benim için. Benim için merdivenler sıkıntı. Evet. Legolas şurada dursun. Onun yerine siz şuraya gelin. Bunlar burada ne yapıyor? Ha, kale yer alırsa dalarız muhabbeti. 13 dakika kaldı. Rohirrim'e. Şu arkadaki tayfa şuraya gel. Abi burada altın varmış, al bunu. Çoğunuza hemen şey yapalım. Ha, saldırı başladı. Savunma başladı. Benim için merdivenliler önemli abi. Legolas. Şunu indir bakayım. Çok iyi. Merdivenin ulaşmaması lazım. Gitme lan, gitme gitme. Vur şunu. Çok güzel. Aha aha sıçtık. Bunu da vur. İlk tufayı hallettik. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. İlk tufa çok iyi. Şuraya bir kısım. Yayılın abi, yayılın. Sen bunu da yap. Benim birinci orduya hala alevli ok veremiyor mu kimseye ya? Tamam. Elflerde alevli ok var zaten, zırhı düşün. Aa, bu sefer güçlüler geldi. Çok güzel. Merdiven çıkamadığı sürece problem yok abi. Problem merdiven. Sen gel bakayım şöyle. Gimli sen de gel. Elfler nerede? Zırhınızı alın. Kulenizi alın.
Şunu da şuraya kullanalım. Abi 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 buraya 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 buraya. Buraya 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 buraya. Atlar gelin gelin gelin. Oğlum bitmiş lan bile. Ha, bitmemiş. Bunu vurman lazım. Bunu vurman lazım. Kapı gidecek. Kapı gidecek. Hadi. Hadi Rohirrim.
Our homes must be defended. Hurry, elves of the woods!
Bir tane daha vurursa kapı gidecek. Kapı yıkıldı. Ama iyi, bu da yıkıldı. Aha, kapı tamir edilemiyor. Geri kalan. Boromir buradaymış lan. Buraya. Sen de buraya. Legolas sen de buraya. Kapıya varmamaları lazım. Sen şey yap. Abi nasıl halen daha o düzgün olmuyor ya? Elfler nerede? Elfler tamam. Çok iyi. Çok iyi abi. Aragorn'la Gimli'yi feda edebilirim ama patlamayı engelledim. Vallahi şansa bala oldu ha. Patlamayı engelledik. Patlatanı öldürdük erkenden. Asıl sıkıntı burada. Asıl sıkıntı burada. Siz gelin buraya. Koyun şöyle. Koruyun, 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 koruyun. Legolas şuraya bir ok yağmurunu tut. Tutamıyor. Abi devam, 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 devam. Okçu çıkartmaya devam.
Weapons ready, elves. This one's mine. We elves will help fight against Sauron.
Daha fazla oklu vermeyeceğine göre şunları alalım bir şuraya.
In dire need.
Legolas da öldü. Allah. Siz yürüyün abi.
Come to protect Middle-earth.
Hemen bir kısmı şuraya. Diğerleri buraya. Şunları öldür. Yok et, yok et, yok et. Bunlar benim askerlerimin anasını ağlatıyor. Şunu al. Buraya okçu kuracağız. Kur okçu. Çok güzel.
The elves will help fight against Sauron.
Oradan girecek artık. Yapacak bir şey yok. Oradan girsin. Problem yok. Bunları öldür. Temizlersiniz orayı. Buradan da şuraya hepsini çıkart abi. Baba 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 baba. Ya neyse, zaten problem değil o. Patlatacak onu. Çekilin abi. Geri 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 geri. Geri geri geri. Patlattı. Biliyordum orayı patlatacağını. Çıkın yukarı. Şuraya. Daya abi, daya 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 daya. Çıkın yukarı. 3 dakikamız kaldı. Aynı film sahnesi gibi abi. Aynı film sahnesi gibi. Sizler burada durun. İlk aşama sizsiniz. Gerçi bir dakika. Siz de şöyle durun. Size vuramasın. Gelmek zorunda. Buraya gelmek zorundalar.
I sense evil may be near.
Yıksın aga. Problem değil. Ben savaşı kazandım sayılır yani.
Courage for our friend.
Abi Aragorn direkt mefta lan.
We will show our valor.
Boromir şunu yok et. Bununla şimdi böyle bir saldıralım. Gel buraya gel. Gimli. Ölmeden şuraya bir atla be. Çok güzel. Ölmeden atladıysan ne mutlu bize.
Nithio Ifilin!
Oh, bunlar da geldi. Gimli dön geri, dön dön dön. Ölme sen. Zaten biteceğiniz. Son 50 saniye. Son 50 saniye. Son 50 saniye. 50 saniye sonra savunmamızı alacağız geri. Kalemizi geri alacağız 50 saniye sonra abi. Şimdi Aragorn çıkartsın bir. Gimli çok fena mahvoldu.
The land is growing dangerous.
Şunu bir yok et. Daha gelmiyor. Çok güzel. Orada daha gelmiyor.
The enemy has not grown far.
Siz ne yapıyorsunuz lan burada kerkenezler? Evet. Sen şöyle çık. 5. günün şafağına geldik sonunda. Hepsi 5. seviye abi. Hepsi 5. seviye. Önce bir şunları bir temizleyelim. Şunu bir temizle. Ya Gandalf bin atına işte ya. Ne uğraştırıyorsun beni? Okçular. Benim için önemli olan okçular. Bir de şu. Siz şunu bir affedin. Şuraya bir yok edelim. Gerçi siz şuraya bir gidin bakayım. Ben burayı okçularla idare ederim. Aragorn daha yeni doğdun oğlum. Hemen öleceksin mi ya? Şuraya hemen bir su. Buraya da. Sen ne yapıyorsun lan? Bin ata. Okçu birliklerim. Şu önemli benim için.
Ah be. Tamam. İşin seyri değişti. Şimdi siz gelin bakayım. Şunu bir yok et. Siz de çıkın şuraya. Dön geri, dön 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 dön. Bana okçular lazım buna. Abi siz dönün atlılar, siz dönün ya. Bunu okçular halledecek. Şimdi atlıları bir şöyle alalım. Atlılar bir bu tarafa gelsin. Bana okçular lazım. Legolas. Şunu yok et. Şimdi sen bin atına. Sen bin atına. Gel buraya. Gel buraya. Tamam. Haydi yallah. Yallah abi. Zafere. Zafere. Abi gelmeleri bitmiyor arkadaş. Ez ez bitmiyorlar ya. Önce bunlar öncelikli. Şimdi şuraya bir korumaya alın bakayım. Ben de o ara şunlara bir şununla saldırayım. Hı. Çok güzel.
Aga, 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 aga. Buraya almam şart. Okçuları da getir. Bunlar çok fena ibneler ya. Bu ibneler çok fena. Onlar orayı alır.
He shall not see daybreak.
Tamam. Gel buraya.
The land must be made safe. Gather your weapons.
Şurayı öldür. Şunu yok et.
Battle away.
Sen gel.
Riders of the Lord! Enemies of Rohan.
Tamam, buraya aldık. Buraya gel.
This will be a day to remember. I sense evil may be near.
Şöyle gel. Bir öncelikle bütün hero'ları buraya çekelim.
Gather your weapons.
Sakın sakın gerizekalılık yapma. Bir şey planlıyorum, onu bozdurtma bana. Çok güzel, çok güzel. Şimdi siz şu gerizekalıları bir yok edin hele ya.
What's your footing?
Ben istemiyorum burada böyle şeyler. Tamam, bütün hero'larım var. Sen de canlan koçum. Aslanım benim. Hadi bak size de can vereyim. Adam gibi ona göre çalışın. Şimdiki saldırın koçlarım. Siz de saldırın abi. Siz de hücum. Saldırın. Sen de saldır. Şuna saldır. Bunlar ne yapıyor lan? Bura tamammış. Şunu da öldür. Beyaz noktayı istemiyorum ben miğfer dibinde. Bu ne lan? Oğlum siz mal mısınız? Burada savaş var, savaş. Savaş bitti, siz kaçmışsınız. Onlar asker kaçı arkadaşlar. Askerden kaçmışlar. Bu kadar. Ne oldu? Bitmedi. Bitti. Sonunda. Miğfer dibi bizimdir.
Abi öyle tam bir ip sırasında dizdiğini düşünsene. Miğfer dibine. Adım atamazlar, adım. Hile varken onu yapabiliyorum mesela. Asker sınırını full'e çıkartıyorsun. Daha doğrusu sınırı geçiyorsun. Bir diziyorsun adamları abi. Para da yok. Para sınırı da yok zaten. Bastığın gibi adam çıkıyor. Bir diziyorsun abi adamları. İp gibi diziyor. Adam koyacak yer yok. Limitte olmuyor ama gene adam koyacak yer kalmıyor. Her tarafı fulluyorsun. Adım atamıyorlar miğfer dibine. Bu kadar abi. 30 kişi daha kazanmışız. Legolas 5, Gandalf 7, Eomer 7, Gimli 6, Aragorn 5. Sıkıntı yok. Miğfer dibini kazanmış bulunmaktayız. Sırada Isengard.
Much of Isengard's army has been destroyed, but Saruman and his remaining forces must be brought to reckoning.
Asıl hikayeler ilerliyor abi. Entlerle Isengard'a saldıracağız. O da bir sonraki bölüm. Bir sonraki bölümde gördüğünüz gibi Isengard Savaşı olacak. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bu seri bittikten sonra hangi oyunu istiyorsanız, hangi oyun güzel olduğunu düşünüyorsanız yorumlarda belirtin. Bir sonrakinde de o oyundan devam edelim. Şimdilik kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın.